Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle yine yeni bir videoyla beraberiz. Kuşları açacağız. Uçan uçacak. Karışmayacağım bugün. İsteyen uçsun, isteyen uçmasın. Öyle sıradan sadece bir sizin için bilgilendirme videosu tarzında bir video çekmek istedim. Şöyle açalım, çıksınlar. Gel. Bunlar uçacak ya. Uçmasını istemedim ya. Bak siyah posta. Direkt gitti. Bakalım. Uçsunlar ya da arkadaşlar ya. Uçuralım gitsinler ya. Mülemas kalktı. Mülemas direkt uçtu. Bu şeş postaları buraya aldım arkadaşlar. Bir takım. Ee, dişi erkekti bunlar. Eşler. Bunlardan yavru alırsam güzel kuşlar olur diye düşünüyorum. Bu şekilde. Tamam, vereceğim kızım. Kanat postalar yuvaya tekrar taşımaya başlamışlar. Ee, büyük ihtimal bir haftaya falan yeniden doğururlar diye düşünüyorum. Kanat postalardan da bir yumurta beklentimiz var tekrardan. Uzun sürmez arkadaşlar. Gelir yumurtalar. Durum bu şekilde burası. Bunları açmayacağım. Kapalı kalsınlar. Yemlerini, sularını vereceğim tekrardan.
Baba, ben de girebilir miyim yanına?
Bu dışarıdaki kuşlardan da zaten iki erkek, üç erkek gidişi var. Kanat postanın zaten dişisi gelecek. Diğerlerine de bir ayar vermeye çalışacağım arkadaşlar.
Baba kızlar nerede kızlar?
Uçtular.
Nereye uçtular?
Yukarı doğru. <coughs> Kuşlar zaten direkt kalktılar arkadaşlar. Mülemas falan. Bayağı bir yükseldiler gene onlar. Açıldılar. Yani görünmüyor şu an. Biraz anca alçaldıkları zaman görünüyorlar. <clears throat> Durum bu şekilde yani. Herhangi bir aksiyon yok şu an.
Baba, ben senin yanına gelebilir miyim? Arkadaşlar bile bilebilir misin?
Ne diyebilir miyim?
Ayşe de konuşacağım. Ayşe.
Evet. Söyle kızım.
Sen söyleyeceğim.
Tamam.
Yiyin benim yaptıklarımı da. Yemiyorlar ama.
At at yerler kızım, at.
Su da alacak onlara. Islanmıyor.
Durum bu şekilde arkadaşlar.
Islanıyorlar baba.
Hava kar eridi zaten gördüğünüz gibi. Şimdi havalar biraz açtığı zaman ee, açar açmaz kümesi hafif uzatacağım. Uçan kuşlar için şöyle güzel bir yer yapacağız. Çiftleri ayıracağız. Uçan kuşları ayrı yere koyacağız.
Çıktılar.
Alttan çıkan yavruları da en azından başka farklı yere koyarız.
Alttan mı çıktı yavrular? Nerede yavrular?
Yumurtalar içeride kızım, gösteririm sana.
Duracak mı peki?
Kuşların dördü gelmiş arkadaşlar. İleri doğru uçuyorlardı. Şimdi biz burada Hah, bunlar buradalar. İçeridekilere yemlerini vereyim ben. Onları açmayacağım birkaç gün. Buradakileri. Allah. Döküldü. Yani bunlar da güzel bir takım arkadaşlar ya. Önce verecektim bunları. Sonradan dedim bunlardan yavru alırım. Güzel şöyle şeş posta yavrular alırız. Tamamdır. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bugün videoyu o kadar fazla uzatmayacağım. Sadece öyle bilgilendirmek amaçlı bir video çekmek istedim sizlere. Gel. Kuşları da biraz yemleyip kapatacağız zaten. Bizim beşli geldi arkadaşlar. Bu beşli iyi uçuyor ya. Maşallahları var. Şöyle biraz da yaklaştırsak. Geldiler.
beş kuş. Evet arkadaşlar. Durumumuz bu şekilde. beş tane sabit uçan var. Bunları bir on tane falan yaparsak iyi olur. Videolarımıza destek vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Durumumuz bu şekilde. Arkadaşlar, e, biliyorsunuz az önce videoyu bitirmiştim. Şimdi tekrardan açtım. Bir tane kuş geldi. E, paçalı bir kuş. Gel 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 gel. Şimdi bakın hafif ayağı da sakatlanmış arkadaşlar kuşun. Sağdaki. Bol atraksiyonlu bir video olacak bizim için bu. Bizim kuşlar tabi uçup kalkıp inmezlerse, bir şeyler yapmazlarsa. Şimdi onu bir yakalamaya çalışalım. Bir bakalım nedir ne değildir. Gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Niye uçtun ki ya? İşte bu bizimkilerin pisliği arkadaşlar. Gel. Yani gidiyor ötüyor kuşa ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kuş bayağı acıkmış. Ayağı sakat. Artık martı mı vurdu, martı mı kovaladı bilmiyoruz. Gel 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 gel. Ya siyah alaca yapma bunu ya. Çok pis bir kuşsun sen ya. İnen kuşu kaldırttı arkadaşlar ya. Gel gel. Gel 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 gel. Heh, geri geldi. Bu kuş. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben yapma da oğlum ya. Hayvan acıkmış. Şöyle. Gel. Bakalım içeri geçirebileceğiz mi? Gel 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 gel.
Şu kuş arkadaşlar. Deneyelim. Geçirebilirsek geçireceğiz. Direkt, direkt içeri. Gir. Gir. Gir bakalım. Evet. Yakaladık. Evet, şu yemeği çıkarttık. Bunlar doymasınlar. Arkadaşlar yabani ile normal, yani paçalı bir kuş ama bakın üstü de konargaya da çıktı. Daha önce böyle bir tane kaçırdık içeriden yabani ama o yabani olsa atlar diye. Şu kuş arkadaşlar bak. Paçalı. Gözler, kafa yapısı yabani gibi ama paçalar var. Paçaları ıslanmış diye az görünüyor. Paçalar var. Durun. Ya bakayım buraya. Evet. Paçalı arkadaşlar. Yani bayağı var paçası. Şu şekilde. Ama kafa yapısı tamamıyla yabani gibi. Durun bakalım. Arkadaşlar yabani olsa burada tut- tutamazdık bunu ya. Vallahi tutamazdık. Arkadaşlar kuşun üstünde şeyler vardı. At sineği falan vardı. Biliyorsunuz at sineği genelde yabanilerde olur. Demek ki bu kuş da e, herhangi bir paçalı kuş tarzında bir kuşla çiftleşip onların yavrusu. Bıraktım tekrar. Gel. Tekrardan bıraktım arkadaşlar ya. Doğasından alıkoymayalım. Bir de hastalık olmasın bizde de. Yemini yedi zaten biraz. Şimdi kuşları geçirelim kümese. Bu biraz karışık oldu. Karışıklığı düzenleyelim. Gel. Kuşları geçireceğim tekrar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada durduruyorum. Herkese teşekkürler.